Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Yavruluğunda uçurdum. Kanatlarını kestik. Kanat ekesi. Şimdi yumurtanın üstünde bir erkek mavi. Hadi bakalım bismillah. Aferin. Erkek, bunu yavruluğunda da uçurdum. Çok güzel böyle. Zaten benim uçurduğum mavileri bilen arkadaşlar zaten haberdardır. Böyle atma, girme, tık geldi mi hedefte yani. Ondan sonra bir tane de hazır kuşumuz var. O da erkek. Birkaç tane var öyle. Sahiplenmek isteyene de sahiplendirir. Sıkıntı yok. Çok güzel kuşlar ama. Böyle uçması, gezmesi, dolanması. Biz tabii sahiplendirme yaparken öyle oradan al, buradan al. Onlarla uğraşmadığımızı bizi YouTube'daki arkadaşlar zaten biliyordur. Ee, kuşu burada test ediyoruz. Kendi yavrumun, torunun, bu size kaldırdığım kuş, benim uçurduğum kuşların yavrusunun, yavrusunun, yavrusunun yavrusu sevgili dostlar. Torununun torunu neredeyse yani. Torununun torunu. Erkek. Üç takla, dört takla böyle takla aralarını açarak çok güzel hareketleri var. Onu da size çekmek istedim. Ee, yani iyi kuşu her zaman dünyanın neresine giderseniz gidin sizi uğraştırmayacak kuşlarla her zaman bir yere gelebilirsiniz. Uçacak, gezecek, oyununu yapacak, gelecek, hedefe inecek dostlar. Bu da erkek. Şu anda yumurtaları var. Daha yavru görmedi. Yumurtanın üstünde uçuruyorum. Ama yavru olarak oynattım. Kanatlarını kestik. Kanat ekesi olarak oynat. Şu anda kanat ekesi uçuyor. Öyle düşünün yani. Tabii üç gündür de yatıyor yağmurlardan dolayı. Bakalım yavaş yavaş bir iki kuş serelim. Normalde dayanıyor kuşa. Kanatlarını da ısıtsın. Bana sahiplenmeye gelen arkadaşlar mesela kuşu sahiplenecek. Anlaşıyoruz, geliyor. Mutlaka buradan bir kuş gördüğü zaman eyvah eyvah ya burası yangın yeri. Ya şunu da alayım. Ya o zaman tabii insanın biraz morali bozuluyor. Çünkü hani anlaştığın şey farklı. Senin uçurduğun kuşu istiyor falan filan. Genelde kırmamaya kırmamaya özen gösteriyorum. Yani Genelde kimseyi kırmamaya özen gösteriyorum ama artık öyle bir çalışma, öyle bir sistem yaptık. Kuşlar artık böyle tık geldi mi tırırt yaptı, devam. Ondan sonra bastı gitti. Yani e, artık profesyonel bakmak isteyen, yavru aldığında hem erkeği hem dişisi, ilk aldığınız yavruları söylüyorum. Erkek ve dişisi de oynayan şu anda o şekilde bir soy çıkarttık. Bu oyun kuşuna artık profesyonel bakan. Yani mesela bu kuş, aynı bunun soyunu şu anda sahiplendiriyoruz. Atıyorum ki şöyle küçücük bir alanınız var. Şu kadar. Burada uçurun. Bakın şu kadar küçücük bir alan düşünün. Şu kadar. Buraya gelir oynar yani. Yeter ki burada alıştırın kuşunuzu. Öyle kuşlar çıkarttık artık. Ee, genelde oyun kuşu tabii ki zoru sever ama ırk da çok önemli. Kan da çok önemli. Ee, dediğim gibi biz hani Türkiye'nin her yerine sahiplendirme yapıyoruz. Şu ana kadar da hiçbir şikayetimiz yok. Seyislik becerisi tabii ki çok önemli bir olay. Seyislik becerisi gerçekten çok önemli bir olay. Bunun için de zaten e, kanalımızı takip ettiğiniz zaman orada ne, nasıl uçuracağınızı, neler yapacağınızı detaylı da anlattık. Elinize sadece bu kanlardan sahiplendiğiniz zaman zaten artık uğraşamazsınız. Ben size çok samimi bir şey söyleyeyim. Bu kuşları e, uçuracak arkadaş, yani çok samimi söylüyorum, balkona, ben balkonda da uçurdum. Bunlardaki hani huyu bildiğim için söylüyorum. Balkona şöyle bir tahta uzatın. Balkona bile gelir oynarlar yani. O kadar keskindir yani atması, gelmesi, gitmesi, hedefi falan süper. Artık dediğim gibi profesyonel bakan arkadaşlar için sahiplendiriyoruz. Ee, her zaman bir elinizde kan olması çok önemli. Şu anda mesela artık benim yavru, yavrular, yani kuşlardan aldığınız zaman, yavru aldığınız zaman zaten bir tanesi, özellikle dişisi sizi mutlaka böyle hop oturup hop kaldırır. Şimdi artık versiyon yükseldi. Erkek de aynı. Yani bir takım yavru aldınız ya, o yavrulardan erkek de oynuyor. Bu da çok özel bir çalışmayla ortaya çıktı sevgili dostlar. Böyle kolay işler değil. Tabii bizden büyük abilerimiz, ustalarımıza da saygı duyuyorum. Ama çalışma çok önemli bir olay. Ee, emek verdikten sonra Allah nasip ediyor inşallah. Şimdi birazdan bir tane kuş çıkartacağım bakalım. Seferlerini çekelim inşallah. Şimdi video çeken arkadaşlar genelde hep böyle pırıltı falan veriyorlar. Ben kuşları pırıltıya alıştırma taraftarı değilim. Bak nereden girmeye çalıştı bak. Şu ağaçların arasından giriyor şuradan. Zaten biliyorsunuz daha öncekiler de şuradan giriyor. Şuradan.
Ee, pırıltıya pek alıştırma eğiliminde değilim yani. Kuşu o zaman kendi uyumu hariç farklı şeylere alıştırıyorsunuz. Aferin. Bu mesela başladı yavruluğunda iki takla, bir takla, üç takla daha uzatacak bu. Şu anda da yumurta üstünde uçuruyorum kuşu. Birazdan gösteririm eşimde yumurtalarında. Bu da kız kardeşi. Bir üst bir altlar. Size samimi söylüyorum. Ben normalde hani beni tanıyan arkadaşlar bilir, ben kuş anlatmam. Yani şu anda var ya dişini, bu kuşu kestim ben kanatlarını. Korktuğum için. Korktum çünkü. Sevgili dostlar yedi, sekiz, dokuz, on iki o ara takla dönüyor kuş. Dişiler. Erkekler de tam orantılı. Öyle güzel bir oran yakaladım ki. Yani normalde zaten erkek atladığı zaman iyi kuşta iki metrelere falan atlaması lazım. Erkeğin aşağıya girmesi lazım. Bu oran çok güzel oldu. Erkek aşağıya giriyor. üç dört takla, iki takla, üç takla, dört takla. Bak bak nereden geliyor bak. Ağaçlara girecek bak. Dişiler de daha bol takla. Ne oluyor bu sefer? Birbirine vurabiliyorsunuz. İsterseniz araya kan atabilirsiniz ama birbirine vurabilirsiniz yani. Dediğim gibi şu anda İstanbul'da bir üç gündür zaten yağmur, soğuk, kar. üç dördüncü gün. Yani herhalde dört gündür yatıyor kuş. dört gündür ilk defa kalktı. Dediğim gibi bir de şeyi var. Bak gelişe bak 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 bak. Mermi mermi bak. Aslanım benim be. Şimdi bir de yavruya kusacak. Daha da böyle hırslanacak. Geç kızım. Geç kızım. Geç. Aferin kızım. Geç. Aferin kızım. Bir tane daha atayım yanına. Size bir kanaldaki arkadaşlar bizi takip ettiği için demiştim bir tane Arap uçuracağım diye. Şimdi özel bir Arap çalışması yapıyorum. Allah nasip ederse size çok güzel bir tane Arap uçuracağım inşallah. Çok güzel bir Arap hem de. Onları tabii şu anda hiç videosunu bile çekmedim. Çünkü çoğu kuşumuzun şeyine bak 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 yavrusu var ya nasıl gidiyor. Namussuz. Geç kız. Geç kız. Geç. Geç. Yavruları var. Dişinin. Yavruları var. Yavruya kusacak. Erkeğin de yumurtaları işte. Bunlar dediğim gibi bir alt bir şey kardeşler ama eşleri farklı tabii. Aynı kan.
Yapıştır. Aslanım benim be. Aferin. Vur lan üç. Aferin. Arkadaşlar artık profesyonel düşünen arkadaşlar nokta atışı geldi, girdi, gitti. O şekilde iyi soy besleyecek arkadaşlar. Mezatlarda uğraşmamak istiyorlarsa iyi kuşa parayı verecekler, alacaklar, işi çözecekler sevgili dostlar. Her zaman tabii biz hani TikTok'ta da yeni sayılırız ama hani YouTube'da belki kaç tane hatırlamıyorum ama ben herhalde on beş yirmi tane kuş uçurmuşuzdur yani. yirmi tane uçurmuşuzdur net. Belki falan. Ondan önce tabii benim Facebook'ta bir hesabım kapandı. Daha önce anlatmıştım. Bir hesabım kapandı. O hesapta da vardı bir otuz tane kuş başlatmışımdır. Yani bir sürü kuş her sene başlatıyoruz. Ben çoğunu çekmiyorum sevgili dostlar. Yanlış anlamayın, artık videoda çekmiyorum. Yani kuşun birinin geliyorum boynu dönmüş, bir tanesinin geliyorum ölmüş, bir tanesi ölmek üzere. Nazar değiyor. O yüzden hani izleyen arkadaşlar da maşallah derse çok sevinirim. Ee, dediğim gibi bu da şimdi yumurta üstünde. E, dört gündür de yatan bir kuş. E, bakalım yani bu şöyle bir şey var. Bu yavruya kuzduktan sonra taklalar da çoğalacak biraz. Ama dediğim gibi dişileri, yani mesela bundan yavru aldın dişisi hop hoptırır hop kaldırır yani. Tuttu mu taklayı böyle sekiz, altı, on hiç affetmez yani. Ciddi kuşlar, şakası olmaz yani. Geldiği zaman tık. Eğer bir problem. Bir de buna mesela burada kuşlara benim sürekli kedi saldırıyor. Buna var ya dört kere dört kere saldırdı arkadaşlar. Öyle de hedefçi kuş yani he. Yani dört kere beş kere kuş, bu kuşa yemin ediyorum size aa burada kedi saldırdı. Bir tanesini tuttu, ağzından aldım zaten. Bu kedileri de biz burada büyüttük. Annesi getirmişti. Bir tane daha erkek var. Oo fena, fer fena, fer fena. yedi sekiz dokuz takla, altı takla, beş takla oynayan bir erkek daha var. Onu da sahiplendireceğim. İsteyen arkadaş. İyi kuşa hizmet vermek isteyen arkadaş. Daha bol taklalı istiyorsa bir de daha bol taklalı bir erkek var. Onu sahiplendirebiliriz. Dediğim gibi açık arazide falan uçursun. Var ya bütün millet gelir kuşu izler yani. Videosunu da çekmiyorum kuşun başına iş gelmesin diye. Ha, biz sözümüzün eriyiz. Neyse o baba. Eşini de gösteririm birazdan size. Onu da kedi kaptı bunun eşini. Aslanım benim. Bunun eşini kedi kaptı sevgili dostlar. Ağzından aldım yani. İnmeye geliyor şu anda. İnişini de göstereyim. Geç. Şşt, geç lan yerine. Geç kız yerine. Geç kız yerine çabuk. Geç kız yerine. Geç.
Yakalayamadım ama. Yani atladığı kuşun her geçe, geçerli sefer sevgili dostlar. Bakın direkt burada. Direkt benim bir buçuk iki metre. Bir metresi eksik yani. Bu erkek atladığı her atladığı, oradan geldiği her atladığı geçerli yani. Bu ağaçta yaklaşık sekiz dokuz uzamıştır gerçi. on metreyi geçmiştir bu. Dediğim gibi dört gündür de yatan bir kuş yani. <clears throat> Aslanım benim. Aferin lan sana. Geç kız. Kız geç kızım. Geç kızım geç. Hadi geç. Tamam insin hadi. Hadi içeri atacağım. Yavruları var arkadaşlar. İçeride yeni yavrularımız var. Yavruya kusacaklar da. Kuşun size inişini de göstereyim. Tam antrenman yaptığın zaman şöyle söyleyeyim size, yirminin yirminin üzerinde yirmi yirmi beş tane çok net atlıyor bunlar. Şu anki artık ürettiğimiz ırk dediğim gibi profesyonel bakan herkes için yirmi beş tane, yirmi altı yirmi yedi tane atlarlar yani. Bir de bu kuş şu anda daha hazır bir kuş değil. dört gündür yatan bir kuş. Size hatta bakın bu da eşi. Görüyor musunuz? Kedi kaptı geçen. Kurtardık ama. Eşini kurtardık. Zor kurtardık. Zor kurtardım vallahi, ağzından bırakmasaydı yanmıştık. Şu ağaçların arasından da giriyor da. Abi dört gündür uçmuyor ya. İnişini göstereceğim size de. Ya şu aradan girecek ya şuradan. Geldi mi? Bak geldi. Bu aradan ağaçların arasından girecek bak. Aynen. Aa, giremedi. Giremedi ama girme peşinde yani. Dört gündür nefesi de yok ya, yoruldu. Şimdi ağacın arasından girecek bakın. Girdi. <laughs> Geberdi ama hiç dört gündür yatıyor ya. Kuşun size inişini de çekmeye çalışıyorum. Bir yandan da kedilerle uğraşıyoruz burada da.
Kedi vallahi sağdan soldan her yerden çıkıyor arkadaşlar. Aferin. Burada inişi. İki tane vurdu indi. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Allah'a emanet.